Zombie Apocalypse.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyun burada başlar. Sen de oyunla kal. Ben Hasan ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Skyblock'a kaldığımız yerden değil, kalamadığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Neden kalamadığımız yerden diyorum, onu hemen söyleyeceğim ama izninizle ben hemen kamerayı değiştirip hemen geleyim. Bir dakika, durduramadım. Arkadaşlar hemen geri geldim. Ben neden hemen kaldığımız yerden devam etmiyoruz dedim, hemen onu söyleyeyim. Arkadaşlar ben normalde bu Skyblock'u Alparslan'la beraber ve bir arkadaşımla daha beraber iki bölüm daha çektik. İkisi de 3. bölümdü. Ve ikisi de ses sıkıntısından dolayı yalan oldu. Öyle bir ses gıcırtısı vardı ki o yüzden bu bölümde adaya gitmeyeceğiz. Zaten 6 tane adaya gittik biz. Her bölümde 3 şekilde olmak üzere. Ben bugünlük o adaları göstereceğim. Yaptığım yenilikleri göstereceğim, o kadar. Bu arada şuradaki end sandığını görüyorsunuz. Sonra pardon burada değil. Şunun içindeki bazı eşyaları görüyorsunuz. Bunların hepsini o kaybettiğimiz bölümlerde yaptım. Bu arada bu lavı geri getirmek için Game Mode'a geçtim. Game Mode'dan kesinlikle başka bir şey almadım. Sınırsız su kaynaklarını da şu buz adasından bulduklarımızla yaptım. Ve umarım yine ses sıkıntısı çıkmıyordur. Yoksa çok sıkıntı olacak. O zaman ben size gittiğimiz adalardan başlayayım. Uzaktan başlayayım ki o uzaktakinin derdi kalmasın. Ya ben buradan geçen videoda çok düştüm. Yani kaybolan videodan. Şöyle geçeyim. Arkadaşlar buradaki End adasına Alparslan'la beraber gelmiştik. Burada gördüğünüz şu meyvelerden 64 tane End sandığından, yani şunlar, pardon, sandığın şeyin işte öteki kısmı, şunları da alayım, lazım olur. Onlar çıktı. Bu kadar. Bir de şu portalı açmamıza yarayacak bir şeyler lazım. Bir dakika, şöyle hemen gitmeye devam edelim. Allah'ım inşallah gıcırtı yoktur, yoksa çok canım sıkılacak. Bu arada arkadaşlar ben şu an fark ettim. Gördüğünüz üzere adalar çok hızlı bitiyor. Zaten 6 tane adayı hiç böyle beraber gidemeden bitti. Bu arada ben böyle buraya bir şekil yaptım. Alparslan'la beraber biraz oynadıydık burada. Baktım ki bizde kalan sadece birkaç tanecik ada kaldı. O 3 tane falan ada kaldı sanırım. Aynen 3 tane kaldı. O yüzden ben size videonun sonlarına doğru bu seriyi nasıl bitireceğimizi söyleyeceğim. Ama ondan önce diğer gittiğimiz adalara gitmeye devam edelim. Burada da bir tane akasya ağaçlı bir ada. İçinde de bir tane at var. Burada da bu sandıkta da arkadaşlar elmas. Bak, 3 tane elmas, altın, demir ve lapis lazuli çıktı.
Başka da bir şey çıkmadı galiba. Evet. Buradan da arkadaşlar şu an envanterimde gördüğünüz lav kovası, sonra su kovası, epek, demir kazma, sonra akasya fidanı, bone meal yani kemik tozu çıktı. Ha bir de End çubuğu da End şehrinden çıkmıştı. Burada normalde iki domuzcuk vardı. Bir tanesi aşağı düşmüş. Bakın oradan bana bakıyor. Domuzcuk. Geçeyim ben. Tamam, sağ ol. Hop. Arkadaşlar normalde hiç yalan olmayacaktı. Ses sıkıntısı olmasa sizi izletebilecektik. Kısacası buralara gittik. Son 3 adamız kaldı. Bir de şuradaki ada, şuradaki ada kaldı. Şimdiki çöllüğe gidelim, çöl adasına. O çöl adasında ne bulduklarımızı söyleyeyim. Burada tavşan vardı. Tavşan intihara kalkıştı. Hemen atladı. Bir de buraya gizli sandık yapmışlar. Suyun içinde sandık var. Buradan da tarım şeyleri çıktı. Misal bundan çıktı. Bu üçünden çıktı. Pancar tohumu çıkmıştı galiba. Öyle hatırlıyorum. Son olarak o iki yere de gidelim. Bir de ben burayı ufak bir tarla yaptım. Bir de zemin falan ayarladım buraya. Ben burayı büyüteceğim bir dahaki bölümde, tabi o bölümü çekebilirsek. Bir dahaki bölümde bir tane adaya gidip büyük bir tarla yapmayı düşünüyorum. Burada tavuklarımız çıktı. Şöyle göstereyim. Aa, yumurtlamışlar, alayım. Allah, düşmeyin. Hayır. Rır rır rır. Beni bekle. <laughs> Of, tavuğa yumurtlattık. 20 kattık tavuğa. Başladı oynamaya. Hop. O zaman bu yumurtaları orada bir çatlatak, belki yavrusu çıkar da. Tavukların en iyi yönü bu. Yumurtluyorlar ya, yumurtalardan tekrar çıkma olasılığı oluyor düşse bile. Ötekilerde olmuyor mu? Attım. Çıkmadı. Attım. Gene çıkmadı. Buradan da şu tatlı meyveden çıktı. Odundan çıktı. Acık. Uf ya. <laughs> Aa, tavuk hala düşüyor. Şuna bak. Şuradan görüyorsunuzdur. Neyse ben o zaman son yeri göstereyim. Ne taraftaydı? Allah Allah, oyun buguna bak. Yer gözükmüyor. Şöyle gitmeye devam edelim. Son olarak da şu büyük orman ağaçlarının oraya gittik. Ben bu büyük orman ağaçlarından ve akasya fidanından kasacağım. Çünkü bu büyük orman ağaçlarında fazla odun olduğu için onlardan para kasacağım. Akasya fidanları da hızlı büyüyor diye onlardan kasacağım. Başka bir nedeni yok. Hadi buradaki hayvanlar nerede?
Ya bir şey soracağım. Kediler burada da panda nerede? Arkadaş videonun ters gidişine bak ya. Buradan da kakao çıktı, bambu çıktı. Bir de isim etiketi çıktı. Yani bunları isimlendirebiliriz de gerek yok öyle bir şey. Şöyle inelim. Çıktık. Bir de buranın efsane manzarası var. Alparslan'la burada azıcık tartıştığımız olduydu. Aa, burada fidan var. İyi, ben bunu kullanırım. Alparslan'la burada bir kapışmamız olduydu. Alparslan videonun sonunda beni buradan attıydı. Ah, keşke o da olsaydı be. Alparslan, bu videoyu izliyorsan özür dilerim. Video yine yalan oldu. Seninle daha sonraki videolarda görüşürüz inşallah. Bu arada arkadaşlar büyük ihtimalle Alparslan'la görüşmemiz zor olacak. Yani nasıl desem, videolar çıkma. Ben şu ses sıkıntısını çözene kadar büyük ihtimalle tek olacağım. Umarım ses sıkıntısı yoktur. Dikkatli olmam lazım. Son olarak şurada bir karlı adamız, bakın gösteriyorum, yuvarlak içinde. Şurada bir tane nether adamız, şurada da bir tane okyanus adamız kaldı. Onları da gittikten sonra serimiz bitmeyecek. Neden bitmeyecek? Çünkü çok kısa olur diye bitmeyecek. Ben kolay yoldan gideyim. <laughs> Bu en kolay yol. Tavuk öldü mü acaba? Tamam. Şimdi köylü şurada. Hop. Köylü ben dediğim gibi bir sonraki bölümde bir tarım yapmayı düşünüyorum. Sonra ağaç yapmayı düşünüyorum. Sonra adalarımıza teker teker gideceğiz. Son olarak istediğim şeyi yaptıktan sonra da bu seriyi bitireceğiz. Şöyle geçelim. Bu arada arkadaşlar Minecraft'ta çok yeni bir seriye başlamayı düşünüyorum. Bu seriye de tekrardan Alparslan ve İbrahim'i de almayı düşünüyorum. Serinin adını şu an söylemeyeceğim ya da neyle ilgili olduğunu söylemeyeceğim. Sadece size küçük bir ipucu verebilirim. İpucuyu söylesem mi? Söyleyeyim mi? Söylüyorum. İpucum şu arkadaşlar: Bang Bang. Söyledim. Minecraft'taki yeni serimiz Bang Bang. İsmi değil bu arada. Bu sadece şey. Nasıl anlatabiliriz? Nasıl? Şey, bu bir ipucu yani. Öyle Allah. Bakın arkadaşlar, burada mob farm var. Burada istediğimiz mobu şeyini yapabiliyoruz. Farmını. Bunun için de bize bu şey yani spawner lazım. Lololololololo. Bu spawner'da 25.000 fiyatta. Ben o yüzden sizin için bu 25.000 fiyatı kasacağım. Bundan alacağız, farmımızı kuracağız. Eğer istenirse devam edeceğiz. İstenmezse ben artık Skyblock'u burada sonlandıracağım. Keşke sizinle beraber o iki bölümü de çekebilseydik ama maalesef olmadı. Dakikamız kaç olmuş? 8 dakika olmuş. Lolololololo.
Şöyle dursun. Möcük. Möcük möcük. Şimdi şuranın yüklenmesini bekleyelim. Yüklendi. Tamam, gidelim. Dediğim gibi olaylar böyle gelişti. Fazla sıkıntı olmamıştır umarım. Aslında çok azıcık daha oyalanabiliriz. Yani ne yapabiliriz tam olarak bilmiyorum ama. Dediğim gibi ben şu tarlayı büyüteceğim. Minecraft'ın diğer bölümü gelene kadar şu tarlayı büyütürüm. Alparslan'ı ve İbrahim'i almaya çalışırım. Hatta bunlar olmuş hazır. Şunları bir alalım. Yere düşmeyin ha. Düşen var mı? Yok. Tamam. Bunları bir geri ekelim. Sonra patatesler nerede? Ha, orada aşağıda. Dur ben bunu değil şunu alacağım. Heh. Şunu koy, patatesler de böyle ek. Tamam. Ayrıca bu farmdan da para kasabiliriz. Zaten sınırsız yemeğimiz var. Kısacası para kasmak için ağaçları ve sebze meyveleri kullanmak istiyorum. Bence mantıklı bir seçim. Bir de şimdilik şu sandığın bir özelliğini söyleyeyim. Alparslan geldiğinde ya da İbrahim geldi, aham şunların hiçbirini alamaz. Yani öyle bir güzelliği var. Neyse arkadaşlar, abi dakika, videoyu bitirmeden önce ben hemen first ne denir lan ona acaba? Üçüncü şahsa geçeyim. Bir dakika bekler misiniz? Evet arkadaşlar, hemen kamera açısını değiştirdim. Arkadaşlar eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı ve bildirimler açmayı lütfen unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve ayrıca söylemeyi unutmayayım. Unuttum. <laughs> Bir dakika, hemen aklıma gelecek. Bir dakika. Arkadaşlar ben bu videolar için çok uğraşıyorum. Lütfen bir like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ve hatırlarsanız ben bir Roblox bir Minecraft, bir Roblox bir Minecraft atıyorum. En sevdiğiniz, yani Roblox'la Minecraft'ta en sevdiğinizi bu videonun yorumlarına yazın. En fazla çıkanı bir ay boyunca onun videosunu atacağım. Ve Skyblock'un hemen bu videodan sonra gelmesini istiyorsanız bu videoya bir 20 like atarsanız ya da 20 çok, 15 like atarsanız yeni bölümü hemen arkasından gelecektir, yani Roblox videosundan sonra. Sizi seviyorum. Tekrar ediyorum, seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bye bye. Woo.